Herkese merhaba. Dogecoin ile alakalı önümüzdeki boğa sezonunda sadece arz hesaplamasıyla minimum hangi fiyata çıkabilir, garanti satış hedefi neresi olabilir bunu göstermeye çalışacağım. Aynı zamanda Doge ile alakalı da bazı uyarılarım olacak. Hemen başlayayım. Aralık 2013 yılında piyasaya çıktığında 11 milyar adet Doge varken 3 yıl sonra 102 milyar adet Doge'a çıkıyor. Ve bence burada ciddi sıkıntılar mevcut. Ocak 2018'e geldiğimizde 112 milyarla Ocak 2018 yılındaki boğa sezonunda geçirmiş oluyor. Mayıs 2021'e geldiğimizde bu dönemki boğa sezonunda da 129 milyar adet Doge dolaşımda bulunmuş ve boğa sürecini yaşamış. Artışlara bakacak olursanız her yıl bir artış mevcut. Sadece Ocak 2022 ile Mart 2023 arasında arz sabit kalmış. Sonra 2023 yılından sonra arzda yine ciddi artışlara gidilmiş. Ocak 2024'te ise 142 milyar adet Doge dolaşımda bulunuyor. Total supply'si aynı, yani üretilen bütün Doge'lar dolaşıma sürülmüş. Maksimum supply'si de yok. Yani bu üretimin sürekli devam edeceği anlamına gelir. Arzının da sınırsız olduğu anlamına gelir. Ve bir kripto para için bence en önemli risklerden bir tanesidir. Elon Musk'ı Doge'dan çıkarttığımızda emin olun geçmişte gördüğü o fiyatlara belki de asla ulaşamayacaktı. Ama sürekli pump yedi. Elon Musk tarafından desteklendiği için sürekli yükseltildi. Ve bence Doge üzerine de ciddi paralar kazandı diye düşünüyorum. Eminim herkes de bu konuda hemfikirdir. Zengin olanlar da oldu, olmadı değil ama büyük zararlar edenler de tabii ki var. Şimdi grafik tablo üzerine gösterecek olursam ben bu tabloyu hazırladığımda 0.082 cent Doge güncel fiyatı, dolaşımda 142 milyar adet Doge var. Güncel market cap'i de 11.7 milyar dolar. Yani şu sezonda bile 11.7 milyarlık market cap'i koruyor olması yani Doge'da ciddi bir yatırımcı kitlesi olduğu anlamına gelir. E, İnşallah istediklerini, umduklarını bulabilirler. Bunu da zaman gösterecek. Elon Musk desteklediği sürece herhalde bu umut her zaman var olacak. Ama onun bütün Doge'larımı sattım tweetiyle beraber eminim ki Doge fiyatı inanılmaz bir düşüş yaşayacaktır. Bakalım bunu da ileriki zamanlarda göreceğiz mi? Ne olacak? Hep beraber de bunu yaşamış olacağız. Şimdi Mayıs 2021 yılında 0.70 sente kadar çıkmış. En yüksek zirveyi görmüş. Bunu yaparken 129 milyar adet Doge varmış. Güncel market cap'i de 90 milyar dolara kadar çıkıyor. Ya bu inanılmaz bir market cap aslında. Zaten ilk 5'e kadar da çıktı diye hatırlıyorum ben. İlk 5'e, ilk 6'ya falan girdi diye hatırlıyorum.
Dolaşımdaki şu an güncel arzıyla geçmişteki bu performansına ulaşması için fiyatın 0.635'e geldiğinde, yani 63 sente geldiğinde geçmiş boğa performansı yakalamış olacak. Yani 90 milyar dolarlık yeniden yatırım almış olacak. Yani market cap'e ulaşmış olacak. Ya bence bu ciddi bir miktar. Bakalım aynı miktarlara ulaşabilecek mi? Yatırımcılar yine Doge'u tercih edecek mi? Elon Musk'ı desteklemeye devam edecek mi? Bunu da zaman gösterecek. Total arzı da aynı olduğu için hedefimiz de otomatikman 0.635 sent olmuş oluyor. Yani bunu kovalamış olacağız. Hemen bakalım. Burada bu arada güncel market cap'te bir yanlışlık olmuş. Hemen onu da video esnasında düzeltmiş olayım. Evet, şimdi oldu. Grafik üzerinden hedefi gösterecek olursam da bakın şimdi şu an Dogecoin'i alan birinin 0.635'i hedeflediğinde %714'lük karı kovalamış olacak. Sadece arz hesaplamasıyla tabii ki bu şekilde. Ama Doge özelinde dediğim gibi belki aynı desteği görmeyecek. Elon Musk'ın tweetleri son dönemlerde biliyorsunuz Doge'u fazla hareket ettiremedi. Geçmişte yaptığını yapamadı yani. Gelecekte de bunu belki de devam ettiremeyecek. Dolayısıyla bir daha ATH seviyelerini görmeme ihtimali de var. Yani olmayacak demiyorum ama bu ihtimalin artık daha fazla olduğuna inanıyorum. Bu konuda da ciddi dikkatli olmakta fayda var. Doge yatırımcısı, uzun vadeli Doge yatırımcısı olmak bence benim yatırımcı felsefeme kesinlikle uymuyor. Ama al sat için pumplar yaptığı için al satı her zaman için kovalarım Dogecoin'de. Söylediğim gibi %714'lük kar hedefi bulunuyor ama arz hesaplamasına göre öyle. Benim stratejime göre de 0.45'in üzeri Dogecoin için hayal çıkmayacağı anlamına gelmez ama maksimum hedefi burası olarak görünüyor. En azından burayı bile hedefleseniz %500'lük neredeyse karı kovalıyor olacaksınız. Yani 0.63'ü beklemektense 0.45'i hedeflemek daha mantıklı olacak diye düşünüyorum. Doge'la alakalı da söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın.